Efendim merhabalar. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için yine teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. Efendim bu bölümde sizleri muhteşem bir ana şahitlik etmeye davet ediyorum. Göç yolları Yozgat'tan geçen flamingolar Esenli Köyü Gelingüllü Barajı'nda konakladılar. Muhtemelen 1-1,5 ay civarında da orada kalacaklar. Ben hazırlığımı yaptım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi görüntülemek için sessiz sedasız ilerliyoruz bakalım yolumuza doğru. Efendim Yozgat'ın haber temsilcileri Anadolu Ajansı, TRT Haber ve İhlas Haber Ajansı muhabirleri de burada. Flamingolar uçunca biz de takip ettik. Farklı bir tepeye geldik. Tam karşıda. Şimdi gazeteci arkadaşlarla yürüyoruz. Bakın hangi ortamlarda, hangi koşullarda haber yapmak için uğraşıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Tahminen 500-600 tane flamingo var arkadaşlar. Şimdi dronlarla olsun, kameralarla olsun çekmeye çalışıyoruz. Umarım iyi görüntüler ortaya çıkacaktır. Şu anda bir yeşilliğin içinde, güzel bir ortamda kayıtlara devam ediyoruz. Biraz önce uçtuktan sonra tam da barajın ortasına kondular. Haydi hayırlısı bakalım. Elimizden geldiği kadarıyla yaklaşmaya çalıştık ama en son Bahadır kardeşimin drone'unu gönderdik. Ama pil bir anda bitiyorum demeye başlayınca heyecanlı dakikalar yaşadık. Ama drone'u suyun üzerinden sapasağlam getirdik. Şu anda Bahadır'ın elinde drone. Şimdi TRT Haber muhabiri Abdurrahman kardeşimle biz ayakkabıları ve çorapları çıkardık. Şu kabarmış toprakta görüyorsunuz. Yürüyerek elektriği atmaya çalışıyoruz. 10 numara. Nasıl Abdurrahman?
Gayet hoş.
Güzel değil mi? Elektriği atıyoruz.
Toprakta yürümek gayet güzel.
Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Yozgat'ta muhteşem bir ana size tanıklık ettim.
Göçmen kuşları alan Yozgat'ta yüzlerce flamingo sulama amaçlı kullanılan Gelingüllü Barajı'nı mesken tuttu.
Şimdi haberci arkadaşlar, şu an TRT Haber muhabiri haberini çekiyor. Orada da bir röportaj verdik. Onu da belki eklerim.
Göçmen kuşların göç rotasında yer alan Yozgat'ta yüzlerce flamingo sulama amaçlı kullanılan Gelingüllü Barajı'nı mesken tuttu.
Şimdi Ömer abi de kaydediyor.
Göçmen kuşların göç rotasında yer alan Yozgat'ta yüzlerce flamingo.
Arkadaşlar geldik bir videonun daha sonuna. Ben bu videoda beraber olduğumuz arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.